Efendim bir yemek bir tarif köşemizden herkese merhabalar, hoş geldiniz bu güzel köşemize. Bizler yine neredeyiz? Konya Dedeman Otel mutfağındayız ve kıymetli ustamız, şefimiz Hüseyin ustamız bizimle birlikte. Bugün sizleri uzak doğulara kadar götüreceğiz. Çin mutfağından güzel bir tarif vereceğiz. Efendim bir noodle tarifi vereceğiz.
Beef noodle, evet, kesinlikle.
Evet efendim. Nasılsınız ustam görüşmeyeli?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Beef noodle yani Çin eriştesi de diyebiliriz, Çin makarnası da diyebiliriz.
Hı hı.
Ana yemek olarak da tüketebiliriz, ara sıcağı olarak da tüketebiliriz bunu.
Ana yemek olarak tüketilebilir bence.
Çünkü makarna var, et olacak, sebzeler olacak içinde, soslarımız olacak.
Mantar olacak. Mantar sevmeyenler ne yapacağız? Araya kaynıyor bu. Bence lezzet veriyor.
Yani mantar sevmeyenler de katmadığında ondan kurtulmuş olacak.
Onu eksiltebiliriz. Ve özel soslarımız var. Bu sosları biz marketlerden bulabiliyoruz değil mi?
Evet. Kesinlikle da bulabiliriz. Herhangi diğer marketlerde bulabiliriz. Soya sos, oyster sos, istiridye sos da ikinci ismi istiridye sos olarak geçiyor. Çok kolay bulacağımız soslardır bunlar.
Peki ustam.
Ürünlerimizi tanıtalım. Arkasından da yapım aşamasına geçelim.
Hadi malzemelerimizi şöyle bir yakından görelim. Sonrasında yapım aşamasında ustamız sizlere hem anlatacak hem uygulayacak. Sonrasında sunumla birlikte olacağız.
Beef noodle'ımızın yapım aşamasına başlıyoruz. Ee, makarnamızı haşlamak için suyumuzun altını yaktık. Bir tarafta tereyağıyla sebzelerimizi söteleyeceğiz. Diğer wok tavamızda da etimizi söteleyeceğiz. Ondan sonra ikisini birleştirip makarnamızı da yarım haşlayıp süzdükten sonra servisimize geçeceğiz. Ben makarnalarımızı kaynayan suyumuza şu şekilde dökeceğim. Ama bu makarnaları fazla haşlamayacağım bizim diğer makarnalarımız gibi. Bir dakika gibi sürede kaynadıktan sonra kenara çekeceğim. Biz sebzelerimizi ve etimizi sötelerken de makarnamızı süzmüş olacağız. Her iki tavamıza da bir miktar sıvı yağ, arkasından da her ikisine bir miktar tereyağı ilave yapacağım. Şu şekilde. Yağlarımız erirken ben makarnamızı şöyle bir miktar dağılsın. Altını kapatacağım. Ondan sonra süzeceğim. Şu tarafta sebzelerimizi söteleyelim. Mantarımızı da alalım. Etlerimizi jülyen doğradım. Bonfileden doğradım. Bonfileti kullanıyorum. Diğer tavamda da jülyen doğradım soğanlar.
Her ikisini ayrı söteliyorum ki sebzelerle eti, sebzelerimiz canlı kalması için. Çok ateşte kalıp renk değerini kaybetmemesi için. Makarnamızı ocaktan kaldırdım. Bu kenarda biraz daha kendi kendine açılıp haşlanma seviyesine gelecektir. Bir dakika sonra da makarnamızı süzüp kenarda bekletmeye alacağım. Soğanlarımız hazır. Renkli biberlerimizi ilave yaptım. Çok güzel bir görünüme sahip oldu. Şu anda bir dakika sonra da ocaktan alacağım. Sebzemize mantarımızı da ilave yapıyorum. Makarna noodle'ın özelliği Uzak Doğu'ya ait bir yemek olması. Bu beef noodle'ı hem ana yemek olarak hem de ara sıcak olarak tüketebilir. Çok doyurucudur. Sebzelerimiz hazırlandı. Soya sosumuzu ilave yapıyoruz. Bir miktar da oyster, diğer adıyla istiridye sos. Bu sosların tuz oranı diğer soslardan biraz fazla olduğu için bu yemeğimize tuz ilave yapmayacağım. Sadece bir miktar karabiber dökeceğim. Sebzemiz hazır. Altını kapattım. Özellikle canlı bırakmaya özen gösterdim. Bonfilemiz hazırlandıktan sonra makarnayı, sebzeyi ve bonfile ile beraber birleştirip servis aşamasına geçmiş olacağız. Bonfilemiz de şu anda suyunu çekti. Pişme kıvamına geldi. İçindeki yağ oranını biraz azaltmak için hem et suyunu hem yağını bir miktar azaltacağım. Çünkü diğer sosta da yağ olacağı için. Sebzelerimizle etimizi birleştirdik. Ocağımızı kapatalım. Şunu şöyle bırakayım. Burada süzgecimiz var. Makarnamız da hazır.
Onu da şu şekilde istasyonumuza süzeceğiz. En son makarnamızı da ilave yapıp hepsini beraber karıştıracağız. Sosu dediğim gibi sostan tuz oranı fazla olduğu için tuz ilave yapmayacağım. Ben bir miktar daha soya sos kullanıyorum tercih olarak. Onun peşinden bir miktar da daha parlak gözükmesi için tereyağı ilave yaptım. Tam karışımını yaptıktan sonra servisimize geçebiliriz.
Ve beklenen andayız. Sunum kısmına geldik sevgili izleyicilerimiz. Noodle'ımız hazır, şöyle şahane görünüyor. Şimdi makarna sevmeyen var mıdır acaba? Bence yoktur. Geçmişten günümüze en çok tüketilen gıdalardan bir tanesi makarna. Ama tabii bunu çeşitlendirerek yaptığımızda daha da bir güzel hale geliyorlar.
Evet.
İşte onlardan bir tanesiydi. Çok güzel bir tarif aldık sizden yine.
Beef noodle'ımız hazır. Sebzeleri fazla öldürmedim. Bonfileyi özellikle jülyen doğrayıp ayrı söteledim ki sebzenin rengi ve değeri kaçmasın diye.
Hı hı.
En son makarnayı yarım haşladım. Sonra hepsini birleştirdikten sonra soslarını ilave yaptım.
Evet.
Orada bir kritik nokta vardı. Tuz ilave etmediğimi söyledim çünkü soya sos ve istiridye sosumuz tuz oranının yüksek olmasından dolayı hiç tuz tercih etmedim. En son hepsini birleştirdim.
Şahane oldu.
Karıştırdıktan sonra şu şekilde güzel bir ara sıcağı hem de ana yemek.
Tuzunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz.
İkisini bir arada ne olursa olsun değerlendirebiliriz.
Ustam dedi ki Simge bu sefer servis tabağını sen seç dedi. Bu, bu tabak daha uygun gördüm. Ne bileyim, çok mu acıktım acaba? <laughs> Ne yaptım? Anca doyarız diye düşündüm. Servis tabağımız tamamdır.
Tamam.
Şimdi
Servis aşamasına geçebiliriz.
evet geçelim.
Dolgun ve doyurucu bir yemek.
Bence bununla iki kişi doyabilir diye <laughs> düşünüyorum.
Bir miktar daha kaşıkla ben birkaç parça da eti özellikle buradan seçip üstüne bırakayım ki etlerimiz de içinde belirgin olsun diye.
Bol etli,
Şunu da bıraktıktan sonra sanıyorum yeterlidir.
bolca proteinli oldu efendim tarifimiz.
Şunu şöyle bırakacağım.
Şahane oldu. Yine ustama her zamanki gibi eline sağlık diyorum. Çok güzel bir tarifi, yine pratik bir tarifi bizimle paylaştı.
Şunu da yaptıktan sonra şu şekilde servise sunabiliriz.
İşimizi kolaylaştırıyoruz sayenizde ustam. Teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim efendim, ne demek. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.